Şimdi gençler konusunda çok konuşulduğu için özellikle cemaat ve bu tarikat başlığı ve siz dün de kapat kapat başlığıyla ele alınıyor. Yani kapat kapat her şeyi kapat diye bir mesaj verdiniz. Ne yapmak lazım? Peki şimdi cemaat konusu, yani elimiz yandı, yüreğimiz yandı. 251 insanımızı kaybettik.
Maalesef.
15 Temmuz hain darbe girişiminde cemaatlerin yarattığı FETÖ özelinde konuştuğumuzda yaşadıklarımız da ortada. Zaman zaman deniliyor ki FETÖ giderse METÖ gelir, devletin başına yine çorap örülür. Ve işte çocuklarımız oralara mahkum bırakılıyor, oraların eline düşüyor. Ne yapmak lazım?
Şimdi öncelikle bu hani eğitim tarafından, yurtlar tarafından başlayayım, sonra belki biraz daha genel alayım. Öncelikle devletin şu kadar üniversite açtım diye madem övünüyor, bu üniversiteye giden öğrencilere de yeterli miktarda yurt imkanı da hazırlaması gerekiyor bu sefer. Ben bu yaz aylarında bütün Türkiye'yi gezerken, hala geziyorum ama yaz aylarında üniversite sınavları yapıldı. Kazandığı öğrenciler, kayıtlar başladı. Yüzlerce öğrenciyle karşılaştım. Şunu dediler, üniversiteyi kazandım ama yurt çıkmadı. Fakat benim ailem özel yurtta ya da daire tutarak beni başka bir şehirde okutacak maddi imkana sahip değil. Dolayısıyla ben üniversiteye kaydımı yaptırmıyorum. Kazandığı halde üniversiteyi kaydını yaptırmayan on binlerce öğrenci var bir sefer. Üniversite sayısıyla övüneceklerine, madem o kadar üniversiteyi yaptınız, yeteri kadar da kaliteli ve uygun fiyatlı yurt imkanını devlet sağlamak zorunda bir sefer öğrencilere. Bu sorunun kaynağında devlet yurtlarının sayıca ve kalite olarak yeterli olmaması kaynaklanıyor. Üniversiteyi kazanıyor, yurt çıkmıyor, ne yapsın? Ne yapsın? Ya özele gidecek, fiyatlar yüksek, ya da cemaatlerin yurtları var. Belki rakamlar daha uygun olabiliyor. Daha hani hayır amaçlı olabiliyor bu işler. Yani illa burada farklı bir niyetle aramamak lazım. Yani gerçekten hayır amaçlı olabiliyor bu işler.
İyi niyetli açılmış olanlar da olabilir mi?
Kesinlikle tabii o kesinlikle. Yani böyle kategorize etmek çok yanlış bir şey yani. Dolayısıyla bu öncelikle devletin işini yapması lazım, görevini yapması lazım. Uygun fiyatlı, kaliteli yurt imkanını öğrencilere sunması lazım. Kim istiyorsa devlet yurdunda yerini bulabilmesi lazım. Bu devletin görevi. Başka türlü o zaman niye açtınız bu kadar üniversiteyi? Yani üniversiteyi açtığınızda yatacak yeri yoksa bu öğrencilerin niye bu kadar üniversiteyi açtık diye övünüyorsunuz? Demek ki burada politikada ciddi bir yanlışlık var, bir tutarsızlık var. Öbür tarafa geldiğimizde, şimdi biz parti programımızda çok açık yazdık. Türkiye'de biz özgürlüklere inanıyorsak, eğer özgürlükler ülkesi olacaksa burası, inanç özgürlüğü, ibadet özgürlüğü, inandığı gibi yaşama özgürlüğü ve inandığı çerçevede örgütlenme özgürlüğü.
Bu temel bir insan hakkı ve biz bunu parti programımıza yazdık ve bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde de olan çok temel bir konu bu. Öncelikle bu temellerden sapmamamız gerekiyor. Bu özgürlük alanını sapmamamız gerekiyor.
Temellerden sizler sapmıyorsunuz ama Sayın Ali Babacan, yani sapan şöyle bir şey ortaya çıkarıyor bir anda. O bahsettiğimiz örgütlenmeler, inanç, ibadet özgürlüğü içerisinde bir anda bir zümre ortaya çıkıyor. Ya da kendisini farklı bir şekilde değerlendiren, ben şu şu akımdayım, şu cemaatim diyerek giderek devlete de sızan yapılar.
Ona geleceğim. Şimdi ona geleceğim.
Buyurun.
Şimdi önce tabii hep ilkelerden bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani eğer ilkeleri doğru yerleştirmezsek onun üzerine yanlış bir düşünce sistematiği inşa ederiz. Önce bir ilkeleri, temeli sağlam koymak lazım. Yani bu özgürlükler çok önemli. Ama bunun yanında devletin devlet olmasının en önemli fonksiyonlarından bir tanesi denetim. Yani devletin tüm sivil toplum kuruluşları mutlaka iyi bir denetim uygulaması gerekiyor. Devletin denetleme mekanizmasının iyi çalışması gerekiyor bir. İkincisi, bu yapıların cazibe merkezi olmasının yan bir sebebi var. Tabii ki inandığı şekilde, inandığı gibi yaşama şeklinde örgütlenme tamam ama bir de bir cazibe merkezi haline ayrıca gelebiliyorlar. Özellikle kamuda işe alımda, kamuda yükselmede, üst düzey görevlendirmelerde eğer bir mensubiyetim olursa o mensubiyetim bana avantaj sağlar.
Ticarette hatta.
Mülakatı kolay geçerim, kolay yükselirim. Yarın bir yönetici pozisyonu açıldığında benim abilerim, ablalarım bana destek verir. İşte bu yanlış. Siz devlette liyakatı temel bir kural haline getirin. Gerçekten hak edene o yönetim görevlerini verin. Gerçekten hak eden devlete işe girsin. Gerçekten hak eden yükselsin. Ehliyet ve liyakatı gerçek anlamda devlet yönetimine derc edin. O zaman insanların bir mensubiyet arayışı kalmaz. Yani sırf bu sebeple, yani bir abim ablam olsun beni desteklesin, başka türlü ben zorluk çekerim hissiyatı ortadan kalksın. O zaman bu yapılara bu sebeplerle böyle cezbedilen insanların sayısı ciddi ölçüde azalır. Bir. İkincisi, ülkede adalet olsun, yargı sistemi iyi işlesin, hukukun üstünlüğü olsun, yine bu yapılara olan ilgi bir miktar azalacaktır. Çünkü sadece ve sadece ya bu ülkede yargı işlemiyor, adalet yok, hukuk yok. Yarın başıma bir iş geldiğinde ben yapayalnız ortada kalırım. Benim elimden de tutan hiç kimse olmaz. Hissiyatı da bu yapılar olan cazibeyi artıyor. Yani diyorlar ki
Siz önünü kesecek misiniz mesela devletin içerisine girişleri ya da böyle etki alanını var etmeleri?
onu söyleyeceğim. Yani şu hissiyat var.
Buyurun.
Benim bir mensubiyetim olursa yarın başım derde girdiğinde, yarın bir haksızlığa uğradığımda, yarın bir mahkemeye düştüğümde abilerim, ablalarım bana yardımcı olur.
Evet.
Dolayısıyla bir haksızlık durumunda bana yardımcı olan sağımda solumda birileri olur. Yapayalnız tek başına kalmam hissiyatı var. İşte yine siz devlet olarak yargıyı düzgün işletin.
Her bir vatandaşınızın hakkını, hukukunu adil ve hızlı bir yargıyla koruyun. Yine bu tür yapılara olan ihtiyaç veya mensubiyet hissi veya bu yapıların sadece bu sebeple bir cazibe merkezi olmasını önlersiniz. Dolayısıyla devlet adil olsun, ehliyet liyakatı olsun, bu yapılara bu sebeplerle ilgi gösteren vatandaşlarımızın sayısı azalacaktır. Ha tabii ki kendi inancı doğrultusunda bu da özgürlük alanı. Yani
Ama özgürlük alanı diyoruz da burada şöyle bir durum ortaya çıkmıyor mu Sayın Babacan? Yani işte Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi şeyhler, şıhlar, müritler memleketi olmaması, cemaatlerle ilgili işte söylemler, itirazlar yükseltildiğinde özellikle deniyor ki cemaatler kapatılsın, tarikatlar kapatılsın, işte tekke, zaviyeler kanunu yok mu diye ifade ediliyor. Buradan baktığımızda nasıl ele almalıyız?
Şimdi cemaatler ve tarikatlar bu toprakların yüzlerce yıllık bir geleneği aynı zamanda. Yani yasaklamalarla hiçbir şeyi çözemiyorsunuz. Yasakladığınız anda kayıt dışına çıkıyorlar. Yasakladığınız anda daha gizli saklı oluyor her şey. Ama hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Dolayısıyla biz her zaman özgürlüklerden yanayız ve şeffaflıktan yanayız. Devletin de denetim fonksiyonunun adil bir şekilde sürekli devrede olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani yasakçı bir zihniyetle yüzyılların geleneğini yok edemezsiniz. Bu olmaz yani. Sadece gizli saklı olur. Herkes kendini saklamak ister. Ya da bir araya gelip diyelim ki bir ibadet yapacaklarsa, bir araya gelip bir şeyler yapmak istiyorlarsa bunu bu sefer gizli saklı yapmaya başlarlar. Dolayısıyla yasakçı bir zihniyetle mümkün değil. Açık olması lazım. Şeffaf olması lazım. Ve tabii ki devletin de kendi ilke ve kurallarına göre yönetilmesi lazım. Devletin de bu yapılarla herhangi bir özel ilişkiye asla girmemesi lazım. Tabii ki sivil toplum çok önemlidir. Tabii ki sivil toplumun bir ülkede varlığı demokrasi açısından çok önemlidir. Yani toplum örgütlendiği zaman o örgütlü toplumla demokrasi çok daha iyi işler. Çünkü sadece seçimden seçime işleyen bir mekanizma olarak kalmaz. Örgütlü toplum devletle sürekli interaktif bir şekilde çalıştığı için devlet sorunları, problemleri daha çabuk öğrenir. Gelen önerileri daha çok değerlendirir ve çok hızlı çözüm üretir. Vatandaşlarla devlet arasındaki o interaktif ilişkinin doğru ve sürekli düzenli işlemesi ancak güçlü bir sivil topluma mümkündür.
Bu sivil toplumda denetlenmesi diyorsunuz ısrarla.
Dolayısıyla tabii ki yani, tabii ki. Yani. Şimdi bu her açıdan mutlaka şeffaflık, hesap vermeye hazır olmak, denetlenmek ama şu açıdan da rahat olmaları önemli. Ya biz kendi alanımızda, kendi işimizde, kendi kuruluş amacımızla Kaldığımız sürece böyle devlete nüfuz etmek, devleti yönetmeye çalışmak, devlet yönetiminde etkili olmak, oradan bir devlet gücünden belli bir hisse almak falan filan, o tür işlere girdiği zaman da devletin ortada dur bakalım demesi lazım. Ne yapıyorsun demesi lazım. Ama zaten ehliyet liyakatı ve yargıda adaleti siz getirin. Toplumsal adaleti getirin. Fırsat eşitliğini getirin. Kendiliğinden zaten cemaatler kendi varlık sebeplerine, kendi alanlarında zaten kalacaklardır. Bu taraftaki yanlışlıklar, bu tarafa da devlet tarafındaki yanlışlıklar cemaatler tarafındaki yanlışlıkları bir bakıma beslemiş oluyor. Dolayısıyla ilkeli, düzgün, evrensel standartlarda özgürlükler, evrensel standartlarda hukuk, adalet, dürüst ve ehil kadroların yönettiği bir devlet yapısı olsun. Bunların hepsi inanın önemli ölçüde çözülür. Tabii ki sorunlar sıfırlanmaz. Sorunlar hep olur ufak tefek. Ama devlet 84 milyon devleti bakın. Onun için biz Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığını ve bağımsızlığını çok önemsiyoruz. Şu anda ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı taraflı bir Cumhurbaşkanı.